Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Evet, güzel. Hiç hareket ettirmeyin gözlerinizi. Biraz şöyle. Evet. Erol Bey 48 yaşında, doğumsal kornea tabakasının en içindeki hücrelerinde yetmezlik nedeniyle görmesinde azalma mevcuttu. Hastamızın görmesi son 2 yıldır gitgide azalmıştı. Bir 3 aydır takip ettik hastamızı ve kornea nakline karar verdik. 3 ay sırasını bekledikten sonra hastanın lameller cerrahi dediğimiz, yani korneanın sadece hastalıklı tabakasını değiştirerek Erol Bey'in görmesini daha iyi düzeylere kavuşturduk. Artık şu an gözü daha sağlıklı ve daha iyi görüyor. Şimdi diğer gözü için hastamızı kornea nakli için sıraya aldık. Erol Bey şu anda onu bekliyor.
2-3 yıldır görmemde rahatsızlık vardı, göremiyordum, görmemde sıkıntı vardı. Ondan sonra hastanede Gökmen Hoca'ya randevu aldım. 3 ay süre verdi kornea nakli gelene kadar. O arada tedavimi yaptı. Tedavi olduktan sonra ameliyat oldum. Kısa bir sürede görmeme kavuştum. Dikişsiz bir ameliyat. Ameliyatım çok güzel geçti. Görmemde herhangi bir sıkıntı yok. Allah'a şükür. Nakil olduktan sonra 15 gün raporlu oldum. 15 gün sonra tekrar işe başladım. Herhangi bir sıkıntım olmadı. Şu anda çalışıyorum. Görev yapıyorum. Herhangi bir sıkıntım yok çok şükür. Diğer gözümde de olmayı düşünüyorum. Ona da gün aldık. Kornea nakli geldiği zaman diğer gözümden de kornea nakli olacağım.
Biz hastanemizde Göz Bankası'nı 2013 yılında kurduk ve o yıldan beri yaklaşık 10 yıldır hizmet veriyoruz. Bugüne kadar 300 tane kornea nakli yaptık hastanemizde. Ve aynı zamanda sadece ilimizde değil, ilimizin dışındaki bölgelere de kornea temini yapan bir banka olduk. Biliyorsunuz günümüzde kornea nakli sadece tam kat yapılmayabiliyor. Yani hastalıklı doku sadece alınıp onun yerine sağlıklı doku yerleştirilebiliyor. Bu işleme lameller cerrahi ismi veriyoruz. Biz hastanemizde aynı zamanda lameller cerrahi de başarıyla uygulayan bir merkez olarak çalışıyoruz. İnşallah daha sonraki yıllarda da çok sayıda kornea nakli yaparak hizmete devam etmeyi istiyoruz.